Her videomda her senenin bazı korku oyunları, özellikle bir felsefe içeren korku oyunları için özel bir sene olduğunu söylerim. iki bin on yediden iki bin on dokuza uzanan tarihte bundan farksızdı. Herkes dördüncü duvarı kıran başka bir oyunla piyasaya giriyordu ve bunun nedeni tek bir oyundu. Bu oyunda Doki Doki'ydi. Şirin anime kızlarıyla dolu olan ve birinin size aşık olup hepsini oyundan silmesini sağlayan basit bir oyun bu. Basit bir hikayesi var. Sanıyordum. Sanıyoruz hatta. Pardon, spoiler yok çünkü sizi bekletmem lazım. Benim de oynadığım bir oyun olan Doki Doki çok şirindi evet, bütün bunlara rağmen. Bugün anlatılacak olan şey Doki Doki'nin aynı Baldi gibi vermek istediği mesaj olsun istiyorum. Ve ardında kalan çok fazla sır. Cevaplanmamış çok fazla soru ve harcanmak üzere olan bir potansiyel belki. Hodek size bugün Doki Doki'nin büyük bir sırrını anlatacak. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi eğer hoşunuza giderse beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı da unutmayın demek istiyorum. Belki bilmiyorsunuz, o yüzden hikayeyi sizlere aktarayım. Spoiler geliyor. Oyun çocuklar için uygun değil ha. Neyse, hadi şu dört kızı tanıyalım önce. Bu kısım galiba hepinizin bildiği kısım. Sayori yakın arkadaşımız, komşu kızı, neşeli ve şirin bir tip ama içine kapanık ve depresif aslında. Yuri içe dönük, kitapları seven. <laughs> Aşkımız bir ortak nokta buldu galiba sonunda. Natsuki flörtöz, utangaçlık, serserilik falan yapıyor. Hepsinin birleşimi ise en olgunu, en iyisi Monika. Tamam neyse, Simply'yi bırakıp ne olduğunu çözelim burada. Sayori bizi alıp edebiyat kulübüne sokar, lider Monika'dır. Hoş karşılanırız. Şiir yazımında yardımcı oluruz ve o sırada Sayori çok depresif olmaya başlar. Birisi sanki onunla oynuyormuş gibi. Diğer kızlarla biz samimileştikçe Sayori üzülmeye başlar ve o sırada Sayori intihar eder. Oyun burada bozulmaya başlar. Oyun bitmez. Tekrar başlar, sanki anılar yenilenmiş gibi. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın. Ve işte burada Monika bizim arkadaşımız olur ve o bizi kulübe götürür. Oyun yeniden başlar yani. Oyun ilerliyor falan derken bu oyunda bu sefer Yuri ölür. Kendini bıçaklayarak intihar eder. Natsuki de ortadan kalktığında Monika ve biz tekrar beraber tüm evren silinirken bir odada baş başa kalırız. Ne kadar romantik. İstersek Monika'nın dosyasını silebiliyoruz ve bu da Sayori'yi mahvediyor. Bu sefer kulüp başkanlığı Sayori'ye geçince bir şeyler onu tetikliyor ve tüm sorun Sayori içerisine geçiyor. Ama inanın bana, sadece bundan ibaret değil hikaye. Ben de o yüzden bunun videosunu yapmak istiyordum uzun zamandır zaten. Doki Doki'nin psikolojik korku örneğinde neden bu kadar başarılı olduğunu ve bunun yanı sıra Team Salvato'nun yapacağı artık ne zaman çıkar bilemediğimiz, o yüzden şu anda aklımızda harcanmak üzere olan potansiyel olarak kalan bir oyun var. İsmini henüz söylemeyeceğim çünkü ileride daha çarpıcı olacak eğer ileride söylersem.
Şimdi olaya tüm teorilerle ve tüm gizemlerle başlayalım. Her şeyin başında insanlar Monika'dan şüphelenmeye başlamıştı. Nasıl olsa ana kötü karakter oydu ve yapay zekaya sahip olan tek kişi de oydu. Ama nasıl ve neden? Roman tarzı bir oyunda neden böyle şeyler olsun ki? Neden bir yapay zekaya ihtiyaç duyulsun? Üstelik oyun sonunda Monika'nın diğer karakterlerin dosyalarıyla oynayıp onları manipüle etmesinden bahsediyor kendisi. Bu da oyundaki her karakterin bu oyuna ait olmayan bir özelliğini gösteriyor. Yani sadece Monika'da değil, herkeste bir yapay zeka var. Kulüp başkanlığı Sayori'ye geçtiğinde aynı olay Sayori'nin de başına gelmişti. Sanki istemsizce karakterlerle bir aşk yaşamak isteyen birer sanal varlık oluyorlar kulüp başına geçtiklerinde. Sadece bilgisayarla oynayan bu sanal varlıklar oyun karakteri olsalar da bir bilinçleri var. İmkansız gibi görünen bu düşünce sonunda şununla açıklandı. Oyundaki karakterler aslında başka bir oyundan geliyordu, evet. İşte burada doğru ve korkunç bir hal aldı oyun. Beni heyecanlandıran kısım da bu oldu zaten. Gelecekte çıkacak bir oyunun karakterleri. Ve onlar ait olmadıkları şirin bir ortama yüklenince ne oluyor? Bunun cevabı Doki Doki'ydi. Eğer bu gerçekten de doğruysa oyunda bazı gizemler de olmalıydı, değil mi? En nihayetinde gerçek buysa Doki Doki sadece bir başlangıçtı ve sadece anlamsız soyut görsellerle birleştirilmiş bir fragmandı. O zaman hadi gidelim ve birazcık Doki Doki sırrı çözelim. Oyunun ikinci bölümünde on bir şiir arasından oyun üç şiiri seçip oyuncuya veriyor. Bu şiirler şiir yazma mini oyunu tamamlandıktan sonra hikayeye devam etmeden önce gösteriliyorlar. Her oyun oynanışında yalnızca üç şiir ortaya çıkıyor. Bu yüzden hepsini görmek için birden fazla oyun oynanışı yapmak lazım. Ama biz o şiirlerin hepsini görmüşüz gibi davranacağız ve en önemli şiiri inceleyeceğiz. Bu şiirde görebileceğiniz gibi tüm cümleler karanlık. Ve yalnızca bu cümleler arasında belli harfler okuyucuya gösterilmiş. Harfler birleştirilince nothing is real, yani hiçbir şey gerçek değil yazısı çıkıyor. Ama iş burada bitmiyor. Eğer bu şiir parlatılırsa şununla karşılaşıyoruz. Bu, bu bir tür teşhis, bir analiz. Bir doktorun bir hasta üzerinde yaptığı analiz bu aslında. Siyah yazılarda gizlenmiş beyaz bir tekst. Hadi okuyalım. Düzensiz kalp atışı, kalp çarpıntısı. Semptomlarını bulabileceğim her şeyi tarayarak arıyorum. Bu ne? Nefes darlığı, göğüs ağrısı, baş dönmesi, hayır. Hepsi yanlış. Elisa'nın semptomları bunlardan çok daha karmaşık. Şimdiye kadar iki kez gördüm. Acı çığlıkları, iğrenç derecede solgun teni, kan kusması, başka hiçbir açıklaması yok. Renier'ın bilgileri tamamen yalan. Bunların hepsi tesadüf olamaz, mümkün değil. Renier'ın bu işin ne kadarının arkasında olduğunu bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Bu ailede korkunç bir şekilde ters giden bir şeyler var ve buna dahil olma davetini kabul ettim.
Şimdi Elisa'nın çığlıklarını duyar gibiyim. Duvarların ardından geliyorlar. Anlaşılan elimizde bir doktor var ve bir de hasta. Hastanın adı Elisa ve bir de Rainier isimli farklı bir doktor var ki bu doktor da bu olayların arkasında ve söylediği her şey bir yalanmış. Bu aile dediği acaba bir tarikat olabilir mi? Aklıma rastgele gelen bir düşünce. Ya bir aileyi tedavi ediyorlar ya da gerçekten kelimenin tam anlamıyla bir aileye katılmış bu doktor. Bir tarikata. Şunu dinleyin, oyunda Yuri'nin bizimle okumak istediği bir kitap var. Bu kitabın adı Markov'un Portresi. Bize kitap hakkında bilgiler de veriyor. Mesela kitabın üzerinde gizemli bir göz varmış. Kitabın içeriğinde şunlar yer alıyormuş. Kitapta bir kız kardeş varmış ve bu kız kardeş uzun süre önce kaybolmuş ama ardından sonra diğer kız kardeşle bir yere taşınıyorlar. Sonra da hayatları berbat oluyor. İnsanların deneylere maruz bırakıldığı bir merkezden kaçan karakterler peşlerine düşüyor. Ana karakter kime güvendiğine tekrar ve tekrar bakmak zorunda kalıyor. Bu merkezde dindar bir kampmış önceden veya hala öyle geçiyor ama ardında bir insan deney merkezine çevrilmiş bir laboratuvar var. Ve bu deney merkezinde insanlar kana susamış makinelere dönüştürülüyorlar. Sizce bu iki olay birleşik olabilir mi? Yani Markov'un portresindeki deney kampı ya Elisa'nın bulunduğu kampsa, Elisa'nın bulunduğu yerde bir aile vardı. Bu kampta da bir dindar bir topluluk var. Yani bir tür aile, bir tarikat gibi aynı. Bir de ya bu liseli oyundaki karakterler aslında bu deney kampından çıkan kişilerse ve bizim peşimize düştülerse? Fazla ileriye gitmeden bu deney teorisi üzerinden ne kadar gidebiliriz diye araştırmalar yaptım. Ve bulduklarım beni epey mutlu etti. Bu deney teorisi bizi oyundaki karakterlerin dosyalarına tekrar götürüyor. Oyunda C H R, char karakter olarak çevrilen dosyalar olduğunu unutmamak gerek ve bu karakter dosyaları Monika'yı, Sayori'yi, Yuri'yi, Natsuki'yi silebilmenizi sağlıyor. Her karakterin dosyasında kendine özel bir sırrı da var. Yani Monika'yı buradan siliyorsunuz. Yuri'nin koduna bakarsanız mesela Base altmış dört koduyla yazılmış kısa bir korku hikayesi var. Diğerlerinde Natsuki'nin dosyasında görmememiz gereken bir şey var. Sayori'nin dosyasında bir ses dosyasına çevrildiğinde gizemli bir mesaj veren bir olay var. Monika binary kodunda bir monolog taşıyor dosyalarında. Hepsini teker teker inceleyelim mi? Önce Monika'dan başlayalım. Monika kendi dosyası binary'den düzgün bir şekilde çevrildiğinde bize özetle bir monologla şunları iletiyor. Üçüncü gözü açılmış ve diğer karakterler ölmüş. Geçmişe gidip aynı Monika'nın Sayori'nin ölümünden sonra yaptığı gibi onlara gerçekleri göstermemiz, anılarını değiştirmemiz gerekiyor. Ve dejavu yaşıyor. Hatta bize bunun tek hikayesi olmayacağını da söylüyor. Kocaman bir monoloğun sonunda sadece şu yazı var. iki bin on sekiz. iki bin on sekizde ne oldu?
Ya da ne olmadı? Yoksa ertelenen bir oyunla mı karşı karşıyayız? Monika kahraman olacağını da söylüyor bu tekste. Sıra Natsuki'de. Garip bir resim. Bozulmuşa benziyor. Ama birisi bizim parçaları birleştirmemiz için altı yedi yıl önce falan çoktan bunun hikayesini ortaya çıkardı. Ve çoktan bu resmi düzgün bir hale getirdi. Size ileteyim en iyisi. Bu kim? Oyundaki hiçbir karaktere benzemiyor. Gözleri bembeyaz, sanki gerçekten de Monika'nın tabiriyle üçüncü gözü açılmış gibi. Belki de insanları kana susamış makinelere çeviren şey de budur. Üçüncü göz açılması. Ve belki de doktorların Elisa üzerinde yapmaya çalıştığı şey budur. Sıra sonuncuya geldi. Yuri'yi sonlara doğru incelemek istiyorum çünkü hikayesi düşündüğümüzden daha derin ve senaryoya daha büyük bir katkıda bulunuyor olabilir. Sayori en ilginci bana kalırsa. Ses dosyasını düzeltmeye çalışıyorsunuz ve bozulmuş bir ses dosyası düzeltilince o ses dosyasının görüntüsü bir Q R kod şeklini alıyor. Ve Q R kod bizi bir siteye yönlendiriyor. Karşınızda Libitina Projesi. iki bin on sekizde çıkması planlanan fakat ertelenen, bütün o yapılan deneylerin anlatılacağı, bütün karakterlerin gelmiş olabileceği o oyun. Bu web site bir dosya niteliğinde. Bu dosyada bir hikaye anlatıyor bize. Libitina Projesi web sitesinden öğreniyoruz ki ismi bilinmeyen Libitina Soy isimli birisinin üzerinde bu bahsedilen kamptaki deneyler yapılmış. Kız daha üç yaşındaymış ve bahsettiğimiz üçüncü göz açma projesi anlaşılan burada devreye girmiş. X'lerle yazılmış yeri de dikkate almayı unutmayalım. Gerçek adının altı tane harfi varmış. Altta verilen bazı yazılarda kısa bir hikayeden de bahsediliyor. Bu proje yüzünden ismi altı haneli birisi daha öldürülmüş. Biri ölmüş, Libitina çok korkmuş. İkisi de farklı karakterler. Bir üç yaşındaki deneylerde üçüncü gözü açılan Libitina var ve bir de başka bir karakter var. Oyunda şiirlerden birisinden bahsettim size. Hiçbir şey gerçek değildi bu şiirin adı. Ve bir doktor hakkında geçen şeyler vardı sanki. Şimdi tekrar hatırlayalım onları. Elisa isimli bir kız vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Derisi solgundu. İsmi altı haneliydi. Hani bir de doktor tarafından kontrol edilmesi vardı. Bir de Rainier isimli aynı altı haneli isme sahip bir doktor vardı ve bu doktor da ondan sorumlu olanlardan birisiydi. Bu bize şunu söylemekte. Bu gizemli Libitina kızı aslında Elisa. Yani Elisa Libitina. üç yaşında bu kampta deneylere maruz bırakılmış. Sonrasında onun doktorlarından biri üç yıl sonra öldürüldüğünde bundan çok etkilenmiş. Bu doktor hikayede bahsedilen Rainier'dan başkası değil. Rainier'ın öldürülmesinin sebebi muhtemelen Elisa'ya karşı duyduğu sempati. Elisa'nın psikolojisinin bozulmasından sonra üçüncü gözle alakalı testlerin de yaşandığını, devam ettiğini biliyoruz. Oyunun içerisindeki başka bir şiirde üçüncü gözünü açmakla alakalı birisinin aklından kurtulması, birisinin bıçaklarla teması da anlatılmakta. on bir şiirden biri gene bu şiir. Üçüncü gözünü aç da aslında doktorun Elisa üzerinde yaptığı bir ameliyat. Bıçaklarla temas ve birinin üçüncü gözünün açılması.
Şimdi sizden şunu hatırlamanızı isteyeceğim. Yuri'nin bizle beraber okumak istediği kitap Markov'un Portresi neyi anlatıyordu? Aa, doğru ya. Tanrı'ya inanan bir kamp yozlaştırılmıştır. İçerisindeki insanlar bir nedenden dolayı kafayı yemiş, kana susamış makinelere dönüşürler. Bir kız uzun zamandır kayıp olan kız kardeşiyle bir yere taşınır ama bu kamptaki insanlar peşlerine düşer. Kitabın kapağında ne vardı? Bir göz, gizemli görünen bir göz. Yuri'nin sanki gözlerle bir alıp veremediği bir şeyler var. Bunu da size anlattığıma göre Libitina'yı birleştirebiliriz artık. Görünüşe göre Elisa'nın bulunduğu kamptan kaçan bazı insanlar normal bir hayat yaşayamayacaklarını fark etmişler. Yuri'nin kitaptaki tanımına göre bu durum kan arzusu yüzünden oluyor. Ayrıca Yuri hapishaneden kaçan insanların yeni taşınmış ve kayıp uzun süredir görmediği kız kardeşiyle birlikte yaşayan bir kızın peşinde olduğunu söylüyor. Hatırlayın. Bence bu kız kardeş aslında Elisa'dan başkası değil. Şimdi Natsuki'nin dosyalarına geri dönelim ve şunu açıklayalım. Bu kız Elisa mı? Madem Elisa, neden üç yaşında görünmüyor? Belki de biraz daha Monika'nın monoloğuna bakmak gerek, değil mi? Monika sözlerinin sonunda iki bin on sekiz demişti, hatırlatırım. Ya bu iki bin on sekiz tarihini yanlış anladıysak? Ya bu iki bin on sekiz tarihi oyunun çıkış tarihi yerine oyunun geçeceği tarihse? Oyunun çıkacağı tarih olduğu ne malum? Belki de bu görüntü o zamana ait. Elisa iki bin dört yılında üç yaşındaydı. Doğum tarihi de iki bin bir olduğuna göre Elisa on yedi yaşındayken yıl iki bin on sekiz olacaktır. Bozulmuş gözler ve soluk cilt. Şimdi Elisa hakkında pek çok şeyi öğrendik ve hikayenin neredeyse yüzde yetmiş beşine sahibiz. Ama tek bir soru var. Elisa'nın beraber taşındığı kız kardeşi kim? Cevap basit. Yuri. Yuri'nin karakter dosyasında bir hikaye vardı ve bu hikaye Dan Salvato tarafından bir iki yıl önce yazılmış bir creepypastaydı. on dokuz yaşındaki bir kızın Linda Watson isimli bir kızı öldürme planlarını anlatıyor. Linda depresif ve yalnız bir şekilde yaşayan bir kadın. Katil Linda'yı bıçakla öldürürken Yuri'nin kendini bıçaklaması da gözler önüne geliyor aynı zamanda bu creepypastada. Tanım ve orada verilen açıklama öyle tanıdık geliyor ki insana. Ayrıca Linda Watson'ın depresif hali ve benzeri şeyler Sayori ile ilişkili bir şey olabilir belki. Sayori'nin gülücüğü arkasındaki korkutucu üzüntüsünü hatırlayın. Tamam, bu hikayenin Doki Doki ile hiçbir alakası olmayabilir ama karakterler hakkında bir şeyler söylemeye çalışıyor bu hikaye ve Yuri'nin dosyalarında olmasının da bir sebebi var. Hikayenin bıçaklarla alıp veremediği bir şeyler de var. Sadece bununla kalmıyor Yuri'nin bağlantıları. Yuri oyun mağazasında bile diğerlerinden hep farklı olarak insanlara gösteriliyor. Yuri'nin Monika, Natsuki ve Sayori'nin kanla bağlı olduğu fotoğraflarda herhangi bir zinciri yok. Yani Yuri bağlanmış bir karakter değil. Hatta hepsini birleştiriyormuş gibi, hepsini bir ağa bağlamış gibi. Kendisi de bu bağları tutan kişi aslında. Oyunun mağazasındaki başka bir görselde Markov'un portresindeki göz Yuri'nin yaslandığı duvarda da beliriyor.
Yani Yuri bütün karakterlerden daha farklı bir bilince sahip ve diğerlerinden daha canavar gibi. Monika kendi monoloğunda bir kahraman olmak istediğini de söylemişti. Yuri bir canavarken Monika oyundaki kahraman olmaya çalışıyor artık. Yuri bıçaklar ve derin psikolojiyle çok iç içe denilebilecek halde bıçaklarla Elisa üzerinde yapılan ameliyatları da unutmazsak ve tüm bu bağlantıları birleştirirsek Yuri'nin Elisa'nın kardeşi olduğunu anlarız. Doki Doki, Libitina projesinin bir fragmanı. Kampta üçüncü gözü açılan Elisa isimli bir kız ve onun sonunda bulduğu kız kardeşiyle uzaklara kaçıp yeni bir lise hayatı kurmalarını anlatıyor. Fakat Elisa'nın kız kardeşi de hala travmatik bir yapıda ve o da bir kurbandan farksız. Gittikleri her yerde onu takip eden diğer üçüncü gözü açılmış ya da en azından başka bir oyundan gelen aynı Elisa ve Yuri gibi başka bir oyundan gelen karakterler var. Ait oldukları yer Libitina projesi ama Doki Doki isimli sevimli bir oyunda buluşmalarını anlatan bir hikaye var karşımızda. Bir tür fanfiction gibi yani. Ve kahramanın kötü karakter rolünü üstlendiği bir hikaye bu. Üç görünmez kahraman ve iki tane canavar. Oyunu bitirmiş olsak ve gizemleri çözmüş olsak bile daha gerçek kabus başlamadı bile. Bu kadar derin olduğunu ben bile anlayamazdım. Ama hoşuma gitmedi değil. Uzun süre sonra karşıma çıkan en iyi A R G'lerden biri ve hatta belki oyunlarda verilen analog korku oyunlarının babası bile olabilir. Çok fazla insana ilham verdi. Creepypasta'yı yeniden canlandırdı Doki Doki. Araştırmak ve içerisindeki gizemleri çözmek gayet keyif verici. Yazdığı creepypasta tarzı bu hikayenin üzerinden yıllar sonra geçmek ve yeni oyunun her an duyurulabileceğini bilmek heyecan verici bir düşünce aslında. Bu heyecanımı size ilettiysem bana ayrılan sürenin sonuna gelmişiz demektir. O yüzden Hodek size vedasını bırakıyor.